Bölüm 7. Halkı yatıştırdı, fitneyi önledi. Bu da suç oldu. Said Nursî'nin 6. cinayeti. Said Nursî bu defa çok garip bir cinayetten söz ediyor. Kalabalıkları sakinleştirdim. Heyecanı bastırdım. Bir fırtınayı durdurdum. Ama demek yine cinayet ettim. İstanbul'da o günlerde büyük bir gerginlik vardı. Kalabalıklar heyecanlıydı, öfkeliydi. Sokaklarda sinirler gergindi. Bir kıvılcım yeterdi. Said Nursî Bayezid Camii'nde, Ayasofya Mevlid'inde ve Ferah Tiyatrosu'nda halkın toplandığını görür. Ve hemen orada durur, halkın önüne geçer. Kimseyi azarlamaz. Kimseye bağırmaz. Sadece sade, içten ve tesirli sözlerle konuşur. Diyor ki, ben Türkçeyi yeni öğrenen köylü bir talebeyim. Sade bir dille konuşuyorum. Ama şu an buraya sadece Allah rızası için geldim. Sonra halkı sakinleştirir. Öfkeleri diner, eller havadan iner, gözler dolar. Yeni bir fitne önlenmiş olur. Ama işte tuhaf olan şu, bu da bir suç sayılır. Said Nursî mahkemede şunları söyler. Ben bir bedeviyim ama medenilerin entrikalarını az çok bilirim. Buna rağmen yine de karıştım. Demek cinayet ettim. Yani sessiz kalmadı. Kalabalıkların öfkesini söndürmek için kendi iradesiyle konuştu, riski aldı. Ama neden bu suç olsun? Çünkü bazıları kalabalığın kontrolden çıkmasını istiyordu. Çünkü birilerinin planı halkın taşkınlığına bağlıydı. Ama Said Nursî bu planı bozdu. Ve her plan bozucu gibi o da hedef oldu. Şimdi düşünelim. Sen olsan kalabalığın önünde durabilir miydin? Öfkeyi teskin edecek cesareti gösterebilir miydin? Ve bu yüzden suçlanmayı göze alabilir miydin? Said Nursî işte bunu yaptı. Kalabalıkla yürümek kolay ama kalabalığı durdurmak, işte bu cesaret ister. Ve o cesareti gösterdi.